Herkese söylüyoruz, diyoruz ki ya bir sene önce bu kürsüde yine burada dile getirdik. Takip ediyoruz. Arkadaşımızın dediler ki Şubat'ın yirmi sekizinde günü doluyor, bir yılı doluyor, gelecek. E şimdi aldığımız bilgi gelen yazıda arkadaşımız tekrar bir yılda orada devam edecek. Şimdi arkadaşımızın kadrosu burada. Ankara'da görev yapıyor. Biz depremden bak sıkıntılar, daha köylerde yıkım sıkıntıları var. Hiçbir sorunun cevabı yok. Bu gerginlik ondan geliyor. Bak köy evlerinin yıkılması gerekiyor. Evler yıkılıyor veya yıkılacak. Adamın ahırı orada, adamın şeyi orada, hayvanları orada. Çadır istiyoruz, çadır yok. Bir şey istiyoruz, bir şey yok. Bu adam bu hayvanlarını, bu köylü hayvanlarını nasıl şey yapacak? Ali Bey'in de zikrettiği gibi evler küçük. Evler küçük, yetmiş metrekare köyde ev yapıyorlar. Bu evlerin maliyetleri yüksek geliyor vatandaşlara. Vatandaş bunları kabul etmiyor. Bu vatandaşlar nerede kalacak? Bunları biz konuşmuyoruz. Bu biz özel idarenin e, konuşması gereken, halletmesi gereken meselelerden biri üst platformlara taşıma, taşımamız gerekiyor bizim bunları. Vekil babından olur, bakanlık babından olur. Bizim bunları taşımamız gerekiyor. Bunun için bu meselelere bu yoldan bakmak lazım. Genel sekreter yardımcılığı bir sene doldu, ikinci senede devam ettik, yine gelmiyor. Geçen gün yine söyledik, biz bunu Vali Bey'e de söyledik. Herkese anlattık. Ya buraya niye atanmıyor? Şimdi ben buradan soruyorum arkadaşlar. Niye atanmıyor? O zaman cevap olmayınca benim içimden şu geçiyor. Kim kızacaksa da kızsın, burada söylüyorum. Bunun ayarını kim veriyor? Bunun ayarını üç kişi, dört kişi veriyorsa ya kendi aranızda anlaşın, halledin. Kendi aranızda halletmiyorsa dört tane genel sekreter yardımcısı mı atayacağız biz? Bu nasıl bir, bu nasıl bir iş? Soruyorum şimdi bak, soruyorum ama bak hakaret etmiyorum, yanlış bir şey söylemiyorum. Kim, nasıl olacak bu iş? Kim atayacak bunları? Kim atacak, atayacak bunları? Niye atamıyor? İstediğiniz müdür istediğiniz yere atıyorsunuz. İstediğiniz şeyi istediğiniz yere yapıyorsunuz. Tamam, bir şey mi dedik? Yok, yapın. Devran sizin devranınız. Ama düzgün işleri zamanında yapın. İşler aksamasın.